Merhaba örgüsever arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir örneğin yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Anne yeleklerinde, çeyizlik yeleklerde kullanabileceğimiz yapımı kolay, şık ve güzel duran bir modelimiz. İpimiz Alize Angora Gold 404 numara, 3 numara şiş kullandım. Lastik istemeyen bir örneğimiz. Hemen direkt örneğe başlayarak devam ediyoruz. Ön lastik olarak kahve çekirdeği kullandım. Yine herhangi bir istediğiniz lastik örneğini de yapabilirsiniz. Örneğimiz 12 ve katlarından oluşmakta. Burada bulunan haraşöyle ters ilmekli kısımlarımız 11 ilmek. Ortada bir tane düz ilmeğimiz var. Yani 12 12 katlarından oluşan bir örneğimiz. Örneğimize 38-40 beden başlamak isterseniz 90 ilmek 6 tane örnek yapılacak. Şu şekilde ben burada 5 tane örnek yaptım. Bu 36 beden için. 38-40 için 90 ilmek 6 örnek yapabiliriz. Arkası için ise 11 tane örnek 136 ilmek yapabiliriz. Alize Angora Gold ip ile. Şimdi sizlere ön lastiği ve iki örneğin yapımını paylaşmak istiyorum. Önceden orta kalınlıkta bir ipi şişime ilmeklerimi attım. Ön sıradan bir sıra ters haraşo örgü, arkasından da bir sıra haraşo giderek örneğimizin ön kısmına geldim. Şimdi hemen buradan lastikten başlayarak iki örneğin nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 3 4. İlk örmeden aldığım ilmekle birlikte 4 tane düz ilmek yapıyorum. Bir tane ters ilmek. 1 2 3. 3 tane düz ilmek. Bir tane ters ilmek. 1 2 3. 3 tane düz ilmek yapıyorum. Yeleğimizin ön lastik kısmını tamamlıyorum. Şimdi örnek yapımına geçiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi kareler var. Yarım kare olduğu için önce iki tane ilmek keserek başlayacağım. 2 ilmeğimi ters ilmek olarak kesiyorum. 1 2 3 4. 4 tane ters ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. Tekrar ilmek atıyorum. 1 2 3 4. 4 tane ters ilmek yapıyorum ve 3 ilmeğimizi aynı anda ters ilmek şeklinde keserek topluyorum. 1 2 3 4.
4 tane ters ilmek yapıyorum. Tekrar ilmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane ters ilmek yapıyorum. Şimdi örneğimize devam etseydik yine 3 ilmeğimizi aynı anda toplayarak karelerimizi tam yapmış olacaktık. Şimdi yarım yaptığımız için örneğimizin son kısmında olduğumuz için 2 ilmek yapıyorum. Yine yarım örnek olacak. 2 ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane daha ters yaparak düz yapıp bu ön sıramı tamamlamış oluyorum. Hemen örneğimizin arka kısmını da göstermek istiyorum. Arkamız görmüş olduğunuz gibi haraşo ters örgü şeklinde devam ediyor. Hemen arka sıramızda ilk sıramı örmeden, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bu şekilde ters haraşo örgü olarak devam ediyorum. Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıramıza geliyorum. Yine önce lastiği yapıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi kahve çekirdeği örneğimizin yapmak için şurada 3 tane düz ilmeğimiz var. Üçüncü ilmeğimizi 2 ilmeğimizin üzerinden şu şekilde atlatarak geçiriyorum. Bir tane düz örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. Bir tane ters ilmeğim var. Yine 3 tane düz ilmeğim var. Üçüncü ilmeğimi iki ilmeğimin üzerinden geçirerek bir tane düz örüyorum, ilmek atıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Yine 3 tane ilmeğimiz. Üçüncü düz ilmeğimizi iki ilmeğimizin üzerinden şu şekilde geçiriyorum. Bir tane düz örüyorum, ilmek atıyorum. Bir tane düz örüyorum. Lastik kısmımız bitti. Örneğe geçiyorum. 2 ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek yapıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. Ortada düz ilmeklerimiz vardı. Onun kenarına tekrar ilmek atıyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar ilmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. Şu şekilde.
1 2 3 tane ters ilmek yapıyorum. Yine 3 ilmeğimi aynı anda ters ilmek şeklinde kesiyorum. Hep aynı yerlerden keserek gidiyoruz. Şu şekilde. 1 2 3. 3 tane ters ilmek yapıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Tekrar ilmek atıyorum. Bir tane düz örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. 1 2 3. 3 tane ters ilmek yapıyorum. 2 ilmeğimi ters ilmek olarak kesiyorum. Yarım örnek olduğu için 2 kesiyorum. Tam olsaydı 3 tane kesecektim. 2 ilmek kesiyorum. Bir tane ters ilmek, düz ilmek yaparak bu sıramı da tamamlamış oluyorum. Hemen arka kısma geliyoruz. Arka kısımda örnekli kısımları ters haraşo örgü olarak gidiyorum. Lastik kısmında ise bir tek şu aralarda önden ters ilmek ördüğümüz için arkadan onları düz ilmek olarak örüyoruz. İki tane düzümüz oluyor lastiğimizin arasında. Hemen haraşo örgümüzü yaparak dönüyorum. Evet, arka sıramızı bitirdik. Tekrar ön sıramıza geliyorum. Lastik kısmından başlıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 1 2 3. 3 tane düz ilmek yapıyorum. Bir tane ters ilmek yapıyorum. 1 2 3. 3 tane düz ilmek yapıyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. 1 2 3. 3 tane düz ilmek yapıyorum. Yine lastik kısmımızı bitirdik. 2 ilmeğimizi ters ilmek olarak kesiyorum. 1 2. 2 tane ters ilmek yapıyorum kestikten sonra. 1 2. 2 tane düz ilmek yapıyorum. Şurada ilmek attığımız ortada düz ilmeğimiz var. O düz ilmeğimizin içerisinden şimdi 7 tane ilmek çıkartacağım. 2 tane düz ilmek ördükten sonra şu şekilde şişimi geçiriyorum. 1 ilmek atıyorum. 2. Bir de aynı noktaya batıyorum. 3. Tekrar üzerine atıyorum. 4. Tekrar ilmeğimize batıyorum. 5. İlmek atıyorum. 6. Tekrar aynı noktaya batıyorum. 7. Bir tane ilmeğimizin içerisinden 7 tane ilmek çıkarmış oluyoruz. Burada 2 tane düzümüz var. Onları örüyoruz. 1 2. 2 tane düz ilmeğimizi ördük. 1, 2. 2 tane ters ilmek ördükten sonra yine 3 ilmeğimizi aynı anda ters ilmek şeklinde kesiyorum. 2 tane ters ilmek örüyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum. Yine ilmekleri attığımız ilmeği ortadaki ilmeğimizin içerisinden bir ilmekten 7 ilmek çıkaracağız. Yine aynı şekilde aynı noktaya batıyorum. 1 ilmek atıyorum, 2 aynı yere batıyorum, 3 şişin üzerine atıyorum, 4 yine batıyorum, 5 şişimizin üzerine atıyorum, 6 tekrar aynı noktaya batıyorum, 7. 7 tane ilmek çıkarmış oluyoruz. 2 tane düz ilmek örüyorum. 2 tane ters ilmek örüyorum. Yine 2 ilmeğimizi ters ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane ters örüyorum. Düz ilmek yaparak bu sıramızı da tamamlamış oluyorum. Yine bunu aynı şekilde arka sıradan ters haroşa örgü şeklinde örüyorum. Arka sıramı tamamladım. Görmüş olduğunuz gibi. Yine ön sıramıza geliyorum. Önce lastik kısmını yapıyorum. Bir tane ilmeğimi, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Lastik kısmında yine aynı şekilde üçüncü ilmeğimi iki ilmeğimizin üzerinden şu şekilde geçiriyorum. İki ilmeğimiz kalıyor. Bir tane düz örüyorum, ilmek atıyorum. Bir tane düz yaparak yine 3 ilmeğe getiriyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Yine aynı şekilde ilmeğimi üzerinden geçiriyorum. Bir tane düz örüyorum, ilmek atıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Üçüncü ilmeğimi yine ipimi ilmeklerin üzerinden geçiriyorum. Bir tane düz örüyorum, ilmek atıyorum. Bir tane düz örerek yine lastik kısmını bitirmiş oluyorum. Yine örnek yerine geldik. İki ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane ilmek örüyorum.
Bir tane ters ilmek yapıyorum. Yine 3 ilmeğimi aynı anda ters ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane düz ilmek yapıyorum. Bu yelpazeli kısmımız şu şekilde. Bir tane ters ilmek örüyorum. Yine iki ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane ters ilmek yapıyorum. Düz ilmek yaparak bu sıramı da tamamlamış oluyorum. Bu ortadaki 3 ilmeklerimiz, bu azalta azalta gittiğimiz ilmekler bir tane kalana kadar aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Şimdi yine arka sıramızı yapıp ön sıraya geçeceğiz. Evet, arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıramıza geliyorum. Yine lastik kısmından başlıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2, 3. 3 tane düz ilmek yapıyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. 1, 2, 3. 3 tane düz ilmek yapıyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. 1, 2, 3. 3 tane düz ilmek yaparak lastik kısmını bitirmiş oluyorum. Örneğe geçiyorum. Burada iki tane ters ilmeğim var. İkisini aynı anda alarak ters ilmek şeklinde kesiyorum. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane düz ilmek örüyorum. Burada 3 tane ters ilmeğim kaldı. Hepsini aynı anda topluyorum. Ters ilmek şeklinde kesiyorum. 11 tane düz ilmek yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane düz ilmeğimi örüyorum. 2 ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane ters ilmek, bir tane de düz ilmek yaparak bu sıramı da tamamlamış oluyorum. Hemen arka sıramı örerek geliyorum. Evet, arka sıramı tamamladım. Yine ön sıramıza geldik. Şuradaki bir tane ilmek kalana kadar kestik. Yani bu şekilde birinci örneğimizi tamamlamış olduk. Şimdi ikinci örneğimin yapımına geçeceğiz.
Hemen onu da gösteriyorum. Yine önce lastiğimizi yaparak başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine ilmeğimizi iki ilmeğimiz üzerinden geçiriyoruz. Bir tane düz örüyorum, ilmek atıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane ters ilmek yapıyorum. Üçüncü ilmeğimi iki ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Bir tane düz örüyorum, ilmek atıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane ters ilmek yapıyorum. Yine üçüncü ilmeğimi iki ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Bir tane düz ilmek atıyorum. Bir tane daha düz yaparak lastik kısmını bitiriyorum. Şimdi yine aynı örneğimize başladığımız gibi işlem uyguluyoruz. İki tane ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane ters ilmek örüyorum. Görmüş olduğunuz yine tam orta kısmına denk geliyor düzümüz. 4 tane ters ilmek ördükten sonra ilmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Tekrar ilmek atıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane ters ilmek örüyorum. Yine 3 ilmeğimizi aynı anda keseceğiz. Görmüş olduğunuz gibi hep aynı noktadan keserek gidiyoruz. 3 ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane ters ilmek örüyorum, ilmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. Tekrar ilmek atıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane ters ilmek yapıyorum. Yine 2 ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane ters örüyorum. Düz ilmek yaparak ön sıramı bitirmiş oluyorum. Yine arka sıramı yaparak dönüyorum. Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geldim. Bu sıramı da göstermek istiyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2, 3. 3 tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek. 1, 2, 3. 3 tane düz ilmek. Bir tane ters ilmek.
1 2 3. Lastik kısmını bitirdim. 2 ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum. 1 2 3. 3 tane ters ilmek yapıyorum. Bir tane düz ilmek, ilmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum, ilmek atıyorum. 1 bir tane düz örüyorum. 1 2 3. 3 tane ters ilmek yapıyorum. 3 ilmeğimi aynı anda ters ilmek şeklinde kesiyorum. 1 2 3. 3 tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum, ilmek atıyorum. Bir tane düz örüyorum, ilmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. 1 2 3. 3 tane ters ilmek yapıyorum. 2 ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek yaparak bu sıramı da tamamlamış oluyorum. İlk birkaç örneğimizde bu şu yelpazeli kısımlarda böyle hafif potluklar oluyor. Fakat bu ördükçe düzeliyor. Görmüş olduğunuz gibi ördükçe örneğimizde düzeliyor. İlk bir iki örnekte bunu da başlarken aynı şekilde olmuştu. Örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Birbirinden güzel örnekleri kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olunuz. Tekrar görüşmek dileğiyle sağlıklı güzel günlerde kalınız.